Bütün ekip arkadaşlarımıza, hazırlıkta görev alan herkese, Hüseyin Hoca'ya, yurt dışından gelen, on yedi ülkeden gelen konuşmacılara, Nöralterapi'ye emeği geçen herkese teşekkürler. Çok heyecanlıyız. dokuzuncu Ulusal Uluslararası Katılımlı Dünya Kongresi ve on sekizinci Sempozyum. İkisini bir arada yaşıyoruz. Hepimiz çok heyecanlıyız. Ben de çok heyecanlıyım. Sunumum latent asidozla ilgili. Latent asidoz önemli bir konu. Son denebilir ki on beş yirmi yılın konusu ve şunu da söylemem gerekir ki Hüseyin Nazlıkul'la beraber bana araştırmam için verilen bir konu. Bugün fizyopatolojideki tezimi de aynı, <clears throat> aynı konuda yapıyorum. Ve latent asidozdan bahsedeceğim. Nedir? Hastalıkların temelini hazırlayan bir durumdur latent asidoz. Vücuttaki birikimleri anlatır, metabolitleri anlatır. Beslenmeyle ilgili, yaşam şekliyle ilgili, vücudumuza aldığımız her şeyle ilgili vücutta bir birikim halidir. Vücudun kirlenmesidir latent asidoz ve hastalıklar da ancak latent asidoz zemininde gelişir. Ee, ve kongrede de latent asidozla özellikle kronik hastalıklarda, niye kronik hastalıklar? Onların tedavisi daha zordur. Kronik hastalıklarda latent asidozla nasıl mücadele ederiz, nasıl tedavi ederiz? Bunu anlatacağım keyifle.
Maalesef çok kimyasala maruz kalıyor vücudumuz. Nasıl beslenebiliriz?
Ee, şimdi vücudumuz alım ve atım dengesinden oluşur. Alım dediğimizde sadece besinler değil, ee, vücuda temas eden her şey, soluduğumuz, cildimize alan, ameliyatlarımız, hastalıklarımız, yüklerimiz e, ve dahi kullandığımız ilaçlar, vücuda her yolda aldığımız her şey bizim alım ayağımızdır. Bir de atım ayağı vardır. Bunun da en temeli e, bağırsaklar, hem fonksiyonlarıyla hem yüz ölçümüyle, e, akciğerler, deri, böbrek, bunlar da e, vücudun atılım organlarıdır. Bu iki alım atım arasında bir sağlıklı denge varsa vücut, vücut yavaş yavaş biriktirir. Biz buna yaşlanmak, yaş almak diyoruz zaten. Eğer bu denge bozulursa vücuttaki birikim hızlı olur.
E, biriken nedir? Sizin de biraz önce söylediğiniz gibi vücudumuza aldıklarımız bir prosesten, bir işlemden, bir süreçten geçer. Buna metabolik reaksiyon diyoruz, metabolik işlemler diyoruz ve her metabolik işlemin sonunda atılması gereken ürünler de çıkar. Atılmaması gerekenleri kullanırız zaten. Atılması gerekenleri de metabolit, bir anlamda çöp, metabolitler diyoruz. İşte bu metabolitlerin birikimi latent asidoz. Neler etkili? Beslenme çok etkili. Bu alımların içerisinde bir sıralama yaparsak beslenme çok etkili. Aldığımız likit ve miktarı ve ne likit alıyoruz? Su mu? Çay, kahve mi? Meşrubat mı? Alkol mü? E, susuz olmaz. Su miktarı çok önemli. E, besin grupları önemli.
Peki suyu sevmeyenler nasıl su içebilir?
Çok güzel soru. Her gün çok sık karşılaştığım bir soru. <laughs> Maalesef biz e, genel olarak suyu çok e, seven bir toplum değiliz. Bunun sebeplerinden biri de biz çok çay seven bir toplumuz. Çay da e, susuzluk hissimizi giderdiği için susama duygumuz azalmaya başlıyor. E, yavaş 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 bu alışkanlıkla biz su içmeyen bir toplumuz. Nasıl sevebilir? E, bir, çayı kahveyi azaltarak, susuzluğu giderecek içecekleri azaltarak. İki, suyu e, yavaş yavaş içerek. Ben şey diyorum mesela kışın sıcak su için, çay içer gibi yudum yudum. Ya da sevilen bir aromayı içine katarak. Ama su içmem gerekir diye bir kere de koca bir bardak yarım litre su değil. Küçük küçük yavaş yavaş ama güne yayılmış şekilde. Bir diğer önemli şey de ne kadar su? Hep bir iki litre var. Ben de şunu <laughs> söylüyorum. seksen doksan kilo bir e, erkek yetişkinle kırk kırk beş kilo bir e, genç bayanın ikisinin de içtiği su miktarı, ihtiyacı olan su miktarı iki litre olamaz. Değil mi?
Evet, tabii ki.
O zaman herkesinki farklı. Neye göre? Bilimsel veriler var. Her kilogram için kırk mililitre. Kilogram başına kırk mililitre su ihtiyacımız var. Yani elli kilo bir kişinin elli çarpı kırktan iki litre suya ihtiyacı var. Bu kışın. Yazın bu elliye çıkıyor. E, fiziksel egzersiz varsa elliye çıkıyor. E, evet susuz olmaz. <clears throat> Deniyor ki içmiyorum ama bir hastalığım yok, içmiyorum ama bir şey olmuyor.
İlla ki çıkacaktır ama.
İlla ki çıkacak. Günün birinde o kronik hastalıklar geldiğinde vücudun kronik bir dehidratasyon hali oldu ya da susuzluğun yarattığı şeylerle mutlaka karşılaşıyoruz. Ama öncelikle çayı kahveyi azaltıp güne yayılmış küçük küçük su içerek e, su tüketimi çok önemli. Latent asidozun da tedavi adımlarından biri. Hepsini anlatacağım sunumda.
Peki nöral terapiyi siz hangi aşamada kullanıyorsunuz hastalara?
Her aşamada. <laughs>
Mesela geldi, işte bel ağrısıyla geldi veya boyun ağrısıyla geldi. İşte ilk gözlemlediğiniz zaman hemen nöral terapiye başlıyor musunuz?
Çok değişiyor. Bazen akut ağrılı hastalar geliyor. Hemen nöral terapi yapıyoruz. Ya da uzun süreli bir ağrısı var.
Beden cevap verecek durumda değil, başka yandaş metodlar kullanıyoruz ama günün sonunda bizlere gelen her hasta mutlaka nöral terapi oluyor.
Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
Sunumda da başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar.
Teşekkür.